Sırtlayan kadınlar yoksulluk ve çaresizlik girdabında çaresizliğe mahkum ediliyor. İstanbul Sözleşmesi'nin bir gece yarısı kararıyla iptal edilmesi şiddet faillerini cesaretlendirirken kadınların kağıt üstündeki en küçük haklarını dahi ortadan kaldırılması için iktidar adeta bir savaş halindedir. Destek bulabilecekleri devlet kurumlarının kapısı kadınların yüzüne çarpıyor. Kürt kadın siyasetçileri, kadın kurumları, bütün kadın düşmanı politikalardan en çok pay alanlardan oluyor. Şiddetle mücadele konusunda iktidarın nasıl bir yol haritası çizdiğini gösteriyor. Şiddet her yerde katmerlendiği gibi kentimizde de katmerleniyor. Neredeyse 2 yıldır Gülistan Doku'dan haber alamıyoruz. Kentimizde fuhuş çetesi gibi önemli iddialar gündeme geliyor. Biz kadınlar Dersim'de yaşayan, mücadele eden, evinde, ülkede seçim gündemi iki kutup arasına sıkıştırılırken, geleceğimiz hakkında tartışmalar sürdürülürken halkın, kadınların, gençlerin iradeleri yok sayılıyor. Her derdin çözümünü sandığa havale edenler, hele bekleyin biz başa gelince çözeceğiz diye sükût telkin edenler, biriken öfkeyi söndürmenin, başka bir hayat için verilecek mücadelenin önünü almanın hesabıdır. Olmaya devam edeceğiz. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Kadınlar için açlık, yoksulluk, işsizlik, şiddet, taciz, cinayetler, hak gaspları hele bekleyelim diyecek boyutu çoktan geçti. Ekmeğinin küçüldüğü, şiddetin büyüdüğü bu karanlık tablo milyonlarca kadını aynı sorunların tarafı haline getiriyor. Kadınların artık yeter duygusu büyüyor. Çare arayışı, mücadele eğilimi güçleniyor. Birlikte olmak, dayanışmak, buluşmak, tepki göstermek, yan yana gelmek artık hayatta kalmanın tek çığlık olmaya, örgütlenmeye devam edeceğiz. Kadınları susturamazsınız. Yaşasın kadın mücadelesi, yaşasın kadınlar. Yaşasın kadın dayanışması. Değerli